Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve evime YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tekrar herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün burada size güzelce doğal bir vişne suyu tarifi yapacağım. Burada beş kilo vişnem var. Ayıkladım arkadaşlar. iki tane tencereye güzelce koydum. Şimdi bunların üzerine şöyle bir Nescafe fincanıyla şekerini koyuyorum. Her birine birer fincan şekeri koydum. Şekeri koyduktan sonra üzerlerine gördüğünüz gibi burada bir buçuk litre suyum var. Bunu da paylaştıracağım. Evet. Bunu da üzerine paylaştırıyorum. Ve ocağımı ateşliyorum. Ateşledikten sonra karıştıra karıştıra şekerini eritiyorum. Evet canlarım, oldu vişne suyum benim. Şimdi bunu süzüyorum. Şöyle aktardım, gördüğünüz gibi sıcak sıcak. Ben gayet natürel bir meyve suyu yaptım. İsterseniz tarçın atabilirsiniz, karanfil atabilirsiniz. Ama ben onların hiçbirini atmadım. Sadece su, çok az bir şeker, kendi natürel suyu olsun istedim.
Evet canlarım, vişne ve doğal suyum hazır. Herkese afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Yüzünüzden gülücük, evinizden huzur, bereket, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.